Emre Abi Soruyor'a hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Robocan, bugünkü konumuz ne?
Konumuz ne kadar Selena fanısın? Toplam 40 soru var. Her soru için 8 saniyen olacak. Her soru 1 puan. Kaç puan aldığını yorumlarda yazmayı unutma.
Her videoda rastgele 20 tane yorumu paylaşıyorum. Güzel yorumlarınız için teşekkür ederim. Sizleri seviyorum.
Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Selena dünyaya hangi objeyle geldi? Selin'i mi yoksa Leyla'yı mı tercih edersin? Cevabını yorumlarda yazmayı unutma. Selin hangi özel güce sahiptir? Kızların amcasının adı nedir? Kızlar amcalarının yanında neden kalır? Selena'yı destekliyorsan abone ol. Kıvılcım'ın arkadaşlarının adı nedir? Kızların annesi neden vefat etti? Videoları izleyenlerin %99'u hala kanala abone değil. Eğer sen de izlediklerini sevdiysen bir teşekkür ederim demenin en güzel yolu abone olmak. Bu şekilde yeni videolardan hemen haberdar olursun. Ben de senin burada olduğunu bilirim. Unutma, bir tıkla kocaman bir destek vermiş oluyorsun. Ozan karakterini kim canlandırmıştır? Dizinin yapım şirketi hangisidir? Nazlı'nın özel gücü nedir? Hades'in dünyadaki ilk taklidi hangisidir? Hades aşağıdakilerden hangisini hiç sevmez?
Burak Hoca ne öğretmenidir? Ozan'ın en iyi arkadaşı kimdir? Görseldeki karakterin adı nedir? Hades'i mi yoksa Selena'yı mı tercih edersin? Cevabını çok merak ediyorum. Bunu yorumlarda yazmayı unutma. Tamara ve Selena'nın bağı nedir? Selena hangi gezegenden gelmiştir? Ekrem'in kaç çocuğu vardır? Selena kaç bölüm sürmüştür? Aslı'nın hep kullandığı repliği nedir? Selin karakterini kim canlandırmıştır? Selena'nın annesinin adı nedir? Selena'nın zayıf noktası nedir? Leyla'nın özel gücü nedir? Selena kaç sezon sürmüştür? Selena hangi kanalda yayınlanmıştır? Dizinin final bölümü hangi tarihte yayınlandı? Leyla karakterini kim canlandırmıştır?
Görseldeki karakterin adı nedir? Zülfikar ne iş yapmaktadır? Selena'yı mı yoksa Bez Bebeği mi tercih edersin? Hangisini seçtiğini yorumlarda yazmayı unutma. Hades finalde iyi tarafa geçmiştir. Doğru mu yanlış mı? Okul müdüresinin adı nedir? Nazlı karakterini kim canlandırmıştır? Selena ve Hades kime karşı birlikte savaşmıştır? Burak'ın eski nişanlısının adı nedir? Selena'nın ilk sevgilisinin adı nedir? Aslı'nın babasının adı nedir? Zorlu videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir.
Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.